Ersoy'un adamlarından. Kimliğine baktırdım, bir şey çıkmadı. Ama büyük ihtimalle itirafçı.
Konuşacak hale geldiğinde haber ver.
Tamam abi.
Helal olsun. Sen olmasan hiçbirimiz sağ çıkamayacaktık.
Abi ben bu herifin biliyordum. Basmadık mezra, köy kalmadı. Çoluk çocuk, yüklü kadın öldürmüş adam. Mezarlık da basar, her yeri de basar.
İlaç saati.
Gelsene biraz konuşalım.
Ersoy'un yerini mi öğrendin abi?
Daha önemli. Otur.
Bundan daha önemli ne olacak abi?
Mezarlıkta gördün Ersoy'u değil mi?
Gördüm.
Sana işaret ettiğini de gördün mü?
Gördüm.
Sıradaki sensin yani.
Onu Allah bilir. Ben miyim o mu?
Abdülhey. Herif Memati'yi can evinden vurdu. Senin için de aynını yapacak.
Benim çocuğum yok abi.
Zaafım var ama.
Sevdiklerime karşı var, doğrudur.
Sevdiklerine karşı var öyle mi? İçmeyi beni ya da Memati'yi sevdiğin kadar mı seviyorsun?
O ne demek abi?
Abdülhey, bir şey içeceksen benim yanımda içeceksin. Evde oturup tek başına içmeyeceksin.
Ben öyle bir şey yapmıyorum.
Bana yalan söyleme. Artık söyleme.
Gaye söyledi değil mi? Taktı kafaya. Yok tahlilinde çıktı, yok içme. Sana ne kardeşim? Misafirim geldi, o da içti, ben de içtim.
Kimmiş misafirin?
Mesele o zaten. Gaye kıskanıyor. Kim olacak? Kadın.
Abdülhey, utanmıyor musun beni aptal yerine koymaya? Ben Gaye'nin dediğiyle bir şey yapar mıyım? Cahit söyledi, Cahit.
Benim içmem size niye dert oldu anlamadım ki. Şimdi burada hastanede bu kadar dert varken bu konuşulacak şey midir?
Senin içmen umurumda değil. Ama hastalığın umurumda. İskender yaptı yapacağını cehenneme gitti. Şimdi de bu gelip Zülfüm deyip senin aklını başından mı alsın?
Benim aklım gayet başımda abi. İlgilendiğin için sağ ol.